Yeniden Refah Partisi'nden Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı seçilen Mehmet Kasım Gülpınar mazbatasını aldı. otuz bir Mart Pazar günü yapılan yerel seçimlerde belediye başkanları kesinleşen adaylar bağlı oldukları il ve ilçe seçim kuruluna giderek mazbatalarını almaya devam ediyor.
Demokrasi, aslında bunun güzelliklerini hep birlikte bugün yaşıyoruz. Ee,
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Kasım Gülpınar da Şanlıurfa İl Seçim Kurulu'na giderek mazbatasını aldı.
Yeniden Refah Partisi çatısı altında belediye başkanlığı adaylığımızı verdik. Tabii
Resmi olarak Büyükşehir Belediye Başkanı seçilen Gülpınar, daha sonra Şanlıurfa Büyükşehir Belediye binasına gitti.
e, gerçekten bizim için çok e, güzel bir şekilde bir seçim süreci.
Başkan Gülpınar'ı genel sekreter, daire başkanları, müdürler ve belediye personelleri karşıladı.
Tabii bu memlekete taş üstüne taş koyan herkese biz her zaman onu söyledik. Teşekkürü bir borç biliriz. Geçmişte Nihat Başkan buradaydı. Kendisi Zeynel Başkan ondan devraldı. Bakın bugün de ben de Zeynel Başkan'dan devralıyorum. Yarın da bir başkası benden devralacak. Bunu demokrasinin ve siyasetin bir güzelliği olarak görmek lazım. Bundan dolayı tabii memnuniyet duymak lazım. Huzur ve refah içinde güzel bir seçim süreci ve nihayetinde de bugüne kadar geldik. Ben tekrar Zeynel Başkan'a ve ekibine yaptığı hizmetlerden dolayı çok teşekkür ediyorum.
otuz bir Mart mahalli seçimlerinde halkımız yeniden Refah Partisi adayını Kasım Gülpınar'ı Büyükşehir Belediye Başkanı olarak seçmiştir. Kendisini burada tebrik ediyorum. Centilmence yapılan demokratik yarıştan dolayı da kendisine teşekkür ediyorum. Kendisine başarılar diliyorum.